Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle bir önceki story'deki metni okuduysanız eğer o metinle alakalı kısa bir konuşma yapmak istiyorum. Kısa değil hatta, ben size direkt olayı anlatacağım ve yaptıkları paylaşımın ne kadar iğrenç olduğunu, ne kadar duyarsız insanlar olduğunu bir kez daha anlayacaksınız. E, yaptığımız paylaşımların, yani ben taciz edildiğimi ve e, saldırıya uğradığımı anlattığım paylaşımların onların isimlerini lekelemeye yönelik olduğuna dair bir iddiada bulunmuşlar. Gerçekten öncelikle nasıl insanlar olduğunuzu merak ederek size şu soruyu sormak istiyorum. Sizin mekanınızda bir kadın tacize uğruyor. Bu kadın sizin bütün garsonlarınıza diyor ki ben tacize uğradım, şu şahıs, elimle gösteriyorum, güvenlik kayıtlarını paylaşın. Eğer gerçekten söylediklerinizin arkasındaysanız tabii. Diyorum ki ben tacize uğradım, bu beyefendi beni yanından geçerken elledi, taciz etti. Ben bu adama, ben adama saldırmaya başladım arkadaşlar bu arada, ben bunu yaşadıktan sonra beni uzaklaştırdılar onlardan. Ondan sonra ben derdimi anlattım, dedim ki bana e, böyle böyle bir harekette bulundu. Bu arkadaşı buradan çıkartın dedim ve siz bana dönüp prosedür gereği biz müşterilerimizi buradan çıkartamıyoruz dediniz. Üstüne o e, tacizci şahıslara şampanyalar ikramlarda bulundunuz. Siz suçlusunuz. Ben yaşadığım her şeyi oradaki herkese anlattım. Güvenlik görevlilerine, garsonlara. Adamlar bana döndüler, dediler ki biz prosedür gereği çıkartamıyoruz. Siz yanlış anlamış olabilir misiniz? Kardeşim kimse salak değil. Yanlış an, yani bir gerçekten yanlışlıkla değmek var. Bir de bir insanı avuçlamak var. Kimse kimseyi kandırmasın yani. Bana sundukları çözüm lavabodan döndükten sonra güvenlik görevlileriyle beraber masama gitmek. Bir daha gidersem de yine güvenlik görevlisiyle lavaboya gitmek. Ya bu nasıl çözüm kardeşim? Adamları çıkartacağına sen benim özgürlüğümü kısıtlıyorsun. Benim mekandaki güvenlik görevlisi, personel koruyacağın arkadaşlar. Çevremizdeki masalar olayları anladı zaten. Onlar bizi korudular. Yani korumaktan kastım da şu. E, ben sonrasında garsonları çağırdım sürekli yanıma ve hani neden hala burada olduklarını sorarken ısrarla yaşadığım şeyleri anlatmaya çalışırken e, ama o tacizci saldırgan topluluğu e, benim garsonlara sürekli bunu söylediğimi anladılar ve onların yanındaki kız arkadaşlar üstüme saldırmaya çalıştı. Kızı tuttular vesaire. Sonrasında e, oldukları masadan bizim masaya şişelerini, bardaklarını fırlatmaya başladılar. O benim gözüme de gelebilirdi. O Kürşat'ın gözünü delebilirdi. Her şey olabilirdi yani. Siz bunu engellemediniz. Kavgaya zemin hazırladınız. Üstüne bir de sizin adınızı lekelemeye yönelik paylaşım yaptığımızı iddia ediyorsunuz. Ya siz şaka mısınız? Ayrıca iki gündür menajerimi arayıp tweetleri sildirelim, ne kadar isterseniz veririz tarzı e, aramalarda bulunuyorsunuz. Beni sizle alakalı beş yüz tane numara aradı ama dediğim gibi bizi savcılığa vermişsiniz ya, biz de sizi verdik. Lütfen oradan konuşalım ve hiç hala olayların bizle bir alakası yoktur tarzı ibarelerde bulunuyorsunuz. Öncelikle bir işletme olarak mekanınıza gelen kadına, kıza sahip çıkmayı ve bu konuların ne kadar hassas olduğunu öğrenin. Ondan sonra belki bu işi yapabilirsiniz. otuz yılınız boşuna gitmiş. Bu şekilde para karşılığı tweet silmiyoruz. Para karşılığı bu şekilde.